Bir elma yiyelim. İsmi gibi baksana. Al. Alma. Elma. Herkes için her zaman vardır. Kışın da vardır, yazın da vardır. Zengin de olsan, yoksul da olsan hep oradadır işte. İnsanlığa verilmiş hediye gibi. Bak, bir elmayı yiyene kadar hiçbir şey kötüye gidemez. Hayat seni sıkıştırdığında, her şey kötüye gidiyormuş gibi olduğunda durup bir elma ye. Önce bir dur yani. Ben hep öyle yapıyorum.
Çok güzel bir felsefeymiş. Biliyorsun değil mi?
Neyi?
Yetişmeyecek.
Bunu konuşmayalım. Durduk ve elma yiyoruz.
Dolber yasası. Duydun mu hiç?
Hayır.
Cırcır böceklerinin 8 saniyedeki ötüş sayılarını sayıyorsun. Üzerine 5 ekliyorsun. Hava sıcaklığını buluyorsun.
Oha. Hakikaten mi?
Yani evet öyle.
Hadi sayalım. Sen saat tut. 8 saniye dedin değil mi?
8.
Tamam ben başlıyorum şimdi. Dur bir dakika. Başladın mı?
Başladım ben.
Bir dakika baştan sayabilir misin?
Tamam tamam.
Bir dakika.
Aldım başa. Hazır.
Başla. 13. Ben 13 saydım sen.
Ben sayamadım.
Bak şimdi ya. Neyse neymiş bak bakayım.
18.
Oha. Bu süper bir şeymiş. Ha. Ne yasası demiştin?
Dolber yasası.
Dolber yasası. Süpermiş. Bu arada yetiştireceğim.
Onca iş. Evraklar, tadilat, tamirat. Menünün hazırlanması bile iş. Nasıl yetişecek bu kadar şey?
Bilmiyorum.
Nerede açacaksın peki? Muhit önemli. Leyla, bak yol yakınken
Of, benim uykum geldi. Ben gidiyorum.
bir elma yiyene kadar iyiydik en azından. Ne kadınsın ya.
Nereye alıyormuş Güler Hanım'a? Ne restoranı canım? Bana hemen Güler Hanım'ı bağla çabuk. Yurt dışında mı? Tamam o zaman döner dönmez hemen ara. Bağla bana. Tamam hadi. Hadi kapat kapat kapat.
Ne oluyor sabah sabah?
Sorma. İstemiyorum git.
Duymuş. Haldun, bak bu iş ciddi. Ne yapmaya çalışıyor bu kız ha?
Açtırmayalım şu kıza restoranı. Kolay mı öyle ya? Kahraman bakkal süpermarkete karşı.
Açtırmayacağım merak etme. İcabına bakacağım ben.
Ne yapacaksın ki?
Birkaç telefon açayım ondan sonra bakacağım.
Haldun bak, bir kere daha söylüyorum. Bu iş ciddiye binmesin. Sen de tamam. Sonradan sıkıntı falan yaşamayalım. Küçükken ezmek lazım başını. Cesaretini toplamadan.
Öyle olacak. Leyla. Leyla'cık. Bize sorun yaratamaz.
Bir de Leyla çıktı başımıza. Peh.
Efendim Haldun Bey.
Cem saat akşam 8'e kadar Güler Hanım'ın evine Asude'den tadım menüsü organize edelim.
Tamam. Saat kaçta dedin? Tamam ben hallederim. Şehir dışındayım şimdi, gelince hallederim. Tamam. İyi günler. Leyla.
Of.
Günaydın.
Ne biçim uyumuşum.
Benim de çok kötü sırtım tutulmuş. Çok fena uyumuşum. Sen de nasıl durum, iyi misin?
Ben gayet iyiyim. Bu döşekler benim çocukluğum.
Of, çok iyiymiş. Hadi neyse kalk.
Olamaz.
Ne oldu?
Kızarmış köy ekmeği kokusu bu. Hadi gel hemen. Hemen gel.
Bey hadi bırak onu da gel kahvaltıya.
Leyla kızım günaydın.
Günaydın Bülent amca.
Bizim çocuklar sabahtan senin aracı halledip getirmişler.
Ay çok teşekkür ederim.
Cem Bey, senin aracı da buraya aldırdım. Sen niye başka yere park ettin ki?
Abi ben hiç bilmiyorum ki buraları. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu arada bizim borcumuz ne?
Ya hiç olur mu? Burada ben varken hem iş başka, misafirlik başka. Yalnız çocuklar aracı biraz zor bulmuşlar.
Ben öylece hayatta bulamazdım.
Bizim buralar biraz karışıktır. İyi ki yanında Cem Bey varmış. Yoksa gece dağ başında kalırdınız. Domuzu kurdu çoktur buranın.
Yok yok, bana hiçbir şey olmaz. Ama Cem Bey de iyi ki vardı tabii.
Bülent Bey, konumuza gelecek olursak da ben artık aramızda açıkçası konuşulacak bir şey olduğuna inanmıyorum. Çünkü sizin Leyla ile geçmişe dayanan çok güzel bir hukukunuz var. O sebeple ben de arayayım.
Cem Bey anlamaz çünkü böyle şeylerden. Malum kendisi plaza insanı olduğu için. Gerçek ilişki yoktur.
Fakat şu tereyağınız. Siz yapıyorsunuz belli ki.
Yok, kızlar yapıyorlar sağ olsunlar.
Tamam abi biz seninle konuşalım o zaman. Ben konuşabilirim seninle bu konuyu.
Olur.
Yok ben istemiyorum. Siz bana cevizleri verin. Tereyağını Cem Bey'e verebilirsiniz. Ama vermeyin. Yapmasınlar yani. Madem okuyorlar bırakın okusunlar. Hem okulu bitirdikten sonra yapabilirler isterlerse. Hatta ben onlara eğitim bile verdirtebilirim.
Ay tabii olur. Çok çok iyi olur. Benim en büyük pişmanlığım okulu bırakmak. Kızlar okusun.
Okusunlar. Okusunlar ki kendi ayakları üstünde dursunlar.
Doğru söylüyorsun. Ben de istemiyorum. Kızlar okusun. Ama sadece mesajımı iletirseniz çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ben bunca ülke, bunca şehir gezdim. Böylesini yemedim. Tebrik ediyorum kendilerini. Eğitim konusunda ben de elimden geleni yapmaya hazırım.
Eyvallah, sağ olasın.
Ay çok teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz.
Hadi selametle gidin.
gerçekten. Her şey için çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.
Biz gidelim, siz de hayvanlarla ilgilenin.
Güle güle gidin.
Görüşürüz Bülent amca.
Leyla kızım tekrar
Hadi uğurlar olsun.
Teşekkür ederiz her şey için.
bekleriz.
Tamam görüşürüz.
Dikkatli gidin.
Merak etmeyin.
Bu kadar mı?
Artık bitti. İstanbul'a dönüş.
Kaç kaç peki şimdi durum?
Ay hala berabere.
İyi. Leyla. Yakın gidelim.
Merak etme başka yere gitmeyeceğim. Bu kadardı.
Yok ya ondan demiyorum. Arabam bozulmuştu ya. Belki yine bozulur bir şey olur diye.
Sağ ol. Ay yine ne oldu?
İyi, çevir.
Evet.
Leyla, 17'si imkansız. Bak daha şefim bile yok.
Moralimi bozmaya mı çalışıyorsun? Bu mu yeni stratejin?
Ben sadece seni düşünüyorum.
Merak etme. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Gurur yapıyorsun. Zorlama diyorum sadece. Olmazsa da problem değil yani. Bunun haysiyet meselesi haline getirme. Onun için dedim.
Ha yani yenileceğimden eminsin. Şimdiden teselli ediyorsun öyle mi? Ya merak etme. O restoran açılacak.
İyi. Sen bilirsin. Ben sadece son bir kez uyarmak istedim.
Teşekkür ederim. Bu kadar mı?
Bu kadar. Of.
Hadi çek şu arabanı da geçelim.
Ya çekiyorum zaten. Tamam. Hep de bana kızılıyor, ben anlamıyorum ki.